Değerli arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2001 yılı ile 2012 yılları arasında YGS sınavında sorulan üslü sayılar sorularının çözümlerini yapmaya çalışacağız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Evet, 2001 yılında şöyle bir soru gelmiş arkadaşlar. İşleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Öncelikle bu parantezin içerisindeki ifadenin neye eşit olduğunu bulmak için bu ifadeyi tutup buraya alıyorum. Ve diyorum ki arkadaşım ben şu yukarıdaki negatifli ifadeden kurtulayım. Negatifli ifadeden nasıl kurtulabilirim? İçerideki ifadenin çarpmaya göre tersini alarak. Yani bu ifade neye eşittir? Eksi 2'nin küpüne eşittir. Yukarıdaki negatiflik pozitif olduğu zaman içerideki de ne oldu? Ters döndü. Eksi 2'nin küpü dediğim ifade neye eşit olacaktır? Eksi 8'e eşit olacaktır arkadaşlar. Bu parantezin içerisindeki ifadenin ben eksi 8 olduğunu bulduğuma göre ifade neye dönüştü? Eksi 8'in parantez karesine dönüştü. Eksi 8'in parantez karesi neye eşittir? Çift kuvvet olduğu için pozitif sonuç çıkacaktır. 8 kere 8 de 64 olduğuna göre bu ifade 64'e eşittir. Doğru cevap E şıkkı. Evet, 2001 yılında sorulan başka bir soru arkadaşlar. Bu soru tarzından konu anlatım videomda bahsetmiştim zaten. Ne diyor? 3 üzeri m sayısı A'ya, 7 üzeri m sayısı B'ye eşit olduğuna göre 147 üzeri m'nin A ve B türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle biz 147 sayısını nasıl yazabiliriz? Bir ona bakalım. 147 sayısını 3 çarpı 49 olarak yazabilirim. Buradaki 49 sayısını da nasıl yazabilirim? 3 çarpı 7'nin karesi olarak yazabilirim arkadaşlar. Benden ne istiyor? 147 üzeri m sayısı isteniyor. Ben burada 147 gördüğüm yere 3 çarpı 7'nin karesi yazabilirim. Bunun m dereceden kuvvetini arıyorum. Arkadaşlar bu m'yi içeriye yolladığım zaman ne elde edeceğim? 3 üzeri m çarpı 7'nin karesinin m kuvvetini elde edeceğim. Arkadaşlar üssün üssü gördüğüm zaman bunları ne yapabiliyordum? Yer değiştirebiliyordum. O halde buradaki ifade 3 üzeri m çarpı 7 üzeri m'nin karesi olacaktır. Ben 3 üzeri m'nin ne olduğunu biliyorum. 3 üzeri m'nin a'ya eşit olduğunu biliyorum. O halde buraya a yazalım çarpı 7 üzeri m'nin de b'ye eşit olduğunu biliyorum. O halde buraya b yazarsak üzerinde bir de 2 var. Buraya ne gelecektir? B kare gelecektir. O halde sorumuzun doğru cevabı a çarpı b kare olacaktır. Doğru cevap D şıkkı.
Evet arkadaşlar, 2002 yılında sorulan bu soruyla devam ediyoruz. A sayısının buna eşit olduğu, B sayısının da buradaki ifadeye eşit olduğu söylenmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A'ya eşittir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle buradaki A ifadesini şöyle bir aşağıya alalım. Alamadım. Evet, aldım şimdi. Bakın bu A ifadesini farklı türlerde nasıl yazabiliriz bir bakalım. Buradaki 9 sayısını 3'ün karesi olarak yazarsam bu ifade ne olacaktır? 3'ün karesinin x'inci kuvveti artı 5 olacaktır. Peki üssün üssü olduğu zaman bunların ikisini ya çarpıyorduk ya da yer değiştiriyorduk. Burada 3 üzeri x ifadesi bulunduğundan bunları yer değiştirelim. Bu ifade ne olacaktır? 3 üzeri x'in karesi artı 5 olacaktır. Bakın bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar bu sefer de b sayısını tutuyorum. Şuraya alıyorum. Ben buradaki b sayısından 3x ifadesini çekebilirim. Ne yapmam lazım? Eksi 3 üzeri x ifadesini buraya alıyorum. B'yi karşıya yolluyorum. Eksi 3 üzeri x buraya geldiği zaman pozitif oldu. Yani 3 üzeri x ifadesi eşittir 3. B buraya negatif olarak gelecektir. 3 eksi b olacaktır. 3 üzeri x'in 3 eksi b'ye eşit olduğunu bulduğuma göre ne yapabilirim? Burada 3 üzeri x yerine bu ifadeyi yazabilirim. O halde yapalım. 3 üzeri 3 eksi b'nin karesi artı 5 olacaktır bu ifade. Hemen buradaki kare açılımını yapalım. Birincinin karesi yani 3'ün karesi 9 eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi artı bir de ne vardı? 5 vardı. Devam ediyorum arkadaşlar. 9 eksi 6b artı b kare artı 5 oldu buradaki ifade. Hemen 9 ile 5'i toplayalım ve ifadeyi düzgün bir şekilde yazalım. B kareyi başa aldım. B kare eksi 6b artı 9 ile 5'i toplarsanız 14 yapar. Bu ifadenin aynısı E şıkkında olduğuna göre sorumuzun doğru cevabı E şıkkı. Evet, olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki ifade dikkatimi çekiyor. 48 bölü 12 üzeri 1 eksi x. Ben buradaki ifadeyi şöyle yazabilir miyim? 48 çarpı bu paydadaki ifadeyi 48'in yanına almaya çalışıyorum. O halde buradaki ifadeyi şöyle yazalım. 12 üzeri, bakın burada 1 eksi x vardı. Burada ne olsun? X eksi 1 olsun. Yani ne yaptım? İşaretini ters çevirerek bu şekilde yazdım arkadaşlar. Şimdi buradaki ifadeyi aynen yazıyorum. 4 eksi 4 üzeri x artı 3 üzeri x çarpı. Bakın buradaki ifadeyi de parçalayarak yazalım. Yani 4 üzeri x çarpı 4 üzeri 1 şeklinde yazalım. Eşittir 48 çarpı. Yine arkadaşlar buradaki ifadeyi parçalayarak yazarsam 12 üzeri x çarpı 12 üzeri eksi 1 olacaktır. Bakın burada 3 üzeri x çarpı 4 üzeri x var. Üstler aynı olduğuna göre tabanları çarparak yazmam lazım. Yani buradaki ifade ne oldu? 4 eksi 4 üzeri x artı 12 üzeri x çarpı 4 oldu. Eşittir.
Burada ne var? 48 çarpı 12 üzeri x çarpı, bakın 12 üzeri eksi 1 ifadesini ben 1 bölü 12 olarak yazarsam burada bir sadeleştirme olur. 48 12'ye böldüm 4 kaldı. 12 12'ye böldüm 1 kaldı. Yani buradaki ifade neye eşit oldu? 4 çarpı 12 üzeri x'e eşit oldu. Bakın eşitliğin diğer tarafında aynısı var. O halde bu iki ifade birbirini götürecektir. Burada 0 kalacaktır. Burada ise 4 eksi 4 üzeri x kalacaktır. Arkadaşlar hemen eksi 4 üzeri x'i karşıya atarsam 4 eşittir 4 üzeri x gelir. Burada bir tane 1 var. Tabanlar birbirine eşit olduğuna göre buradan da x'in ne olduğunu söyleyebilirim. 1 olduğunu söyleyebilirim. O halde sorumun doğru cevabı E şıkkı. Evet, sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle bakın buradaki eksi 1 bölü 8 sayısını şu şekilde yazabilir miyim? Eksi 1 bölü 2'nin küpü şeklinde yazabilirim. Benden bu ifadenin eksi 2 bölü 3. kuvveti isteniyor. O halde buradaki ifadenin eksi 2 bölü 3. kuvvetini alalım. Arkadaşlar üstün üssü olduğu zaman biz bu ikisini ne yapabiliriz? Çarpabiliriz. Çarptığım takdirde buradaki üçler birbirini götürecektir. Yani bu ifade ne oldu? Eksi 1 bölü 2'nin eksi 2. kuvveti oldu. Üstte negatif varsa tabandaki ifadeyi ters çeviriyorduk. O halde ters çevirerek yazarsam burada eksi 2 üzeri ne elde ederim? 2 elde ederim. Eksi 2'nin karesi de 4'e eşit olduğuna göre sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Evet, x birden farklı olmak üzere olduğuna göre x ile y arasındaki bağıntı hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar bakın buradaki ifadeyi ve buradaki ifadeyi bir parçalayarak yazalım. Yani buradaki ifadeyi şöyle yazmak istiyorum. Diyorum ki 2 üzeri x artı y çarpı 2 üzeri x şeklinde yazabilirim ben şu ifadeyi. Çünkü üstleri topladığım zaman yine 2x artı y gelecektir. Eksi buradaki ifadeyi de şöyle yazabilirim. 2 üzeri x artı y çarpı 2 üzeri 1 şeklinde yazabilirim. Şuradaki ifadeyi. Devam ediyorum. Eksi 2 üzeri x artı 2 ifadesi neye eşitmiş? 0'a eşitmiş. Şimdi değerli arkadaşlar bakın burada 2 üzeri x artı y'ler ne oldu? Ortak oldu. O halde burayı 2 üzeri x artı y ortak çarpan parantezinde yazarsam bakın bunlar gitti. Geriye ne kaldı? 2 üzeri x eksi 2 kaldı. Eşittir diyorum. Ve arkadaşlar buradaki iki ifadeyi tutuyorum, karşıya yolluyorum. Bu iki ifadeyi karşıya yolladığım zaman 2 üzeri x eksi 2 elde ediyorum. Bakın ne oldu? Bir sadeleştirme ortaya çıktı. Şu ifadeyle şu ifade birbirini götürdüğü zaman burada 1 kalacaktır. Yani 2 üzeri x artı y ifadesi neye eşitmiş? 1'e eşitmiş. Peki bir sayının hangi kuvveti 1'e eşit olur arkadaşlar? Tabii ki 0. kuvveti 1'e eşit olur. O halde buradan biz x artı y ifadesinin 0'a eşit olduğunu söyleyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı.
Evet, işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda her zaman için en küçük ifade, üslü ifadenin en küçük olanının ortak çarpan parantezini alıyorduk. Yani yukarıyı 2 üzeri 12 ortak çarpan parantezinde yazacağız. Yukarıyı 2 üzeri 12 ortak çarpan parantezinde yazarsam burada bir tane 1 kalır. Burada bir tane ne kalır? 2 üzeri 1 kalır. Siz zaten bu ifadeyi içeri dağıttığınız zaman yukarıdakinin aynısını elde edersiniz. Bölü diyorum şimdi. Arkadaşlar sadeleştirmeyi yapabilmek için aşağıdaki ifadeyi de 2 üzeri 12 parantezine alıyorum. 2 üzeri 12 parantezine alırsam bakın 14'ten 12 gitti, ne kaldı? 2 kaldı. O halde burası 2 üzeri 2 eksi burası da 2 üzeri ne olacaktır? 3 olacaktır. Gördüğünüz gibi sadeleştirmeleri yaptım. Yukarısı ne oldu? 1 artı 2'den 3 oldu. Aşağıya bakalım şimdi. 2'nin karesi 4. 2'nin küpü 8. 4'ten 8 çıktı. Bu ifade neye eşittir? Eksi 3 bölü 4'e eşittir. O halde sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Evet arkadaşlar, 2005 yılında sorulan ve çözümü çok basit olan bir soru var şimdi. ABC gerçel sayıları için buradaki eşitlikler sağlanıyormuş. ABC çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar, ben buradaki ifadenin, ilk ifadenin her iki tarafının da B kuvvetini alırsam ne olacaktır? Ne elde ederim buradan? 2 üzeri A çarpı B ifadesinin 3 üzeri B'ye eşit olduğunu elde ederim. Peki ben buradan 3 üzeri B'nin 4'e eşit olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. O halde buradan ne yazabilirim arkadaşlar? 2 üzeri AB ifadesinin 4'e eşit olduğunu, bunun da 2'nin karesi olduğunu yazabilirim. Şurada bakın tabanlar aynı. Tabanlar aynıysa üstler de aynı olmalı. O halde ben AB çarpımının ne olduğunu söyleyebilirim? 2 olduğunu söyleyebilirim. Bakın ben AB çarpımının 2 olduğunu buldum. Sıra geldi C'ye. Eğer C'yi de bulursam çarpımın değerini bulurum. Bakın C'yi bulmak için de şurayı kullanacağım. Ben buradaki 4 ifadesini 2'nin karesi olarak yazabilirim. 4'ü 2'nin karesi olarak yazarsam buradan ne elde ederim? 2 üzeri yapalım. Direkt yazmayalım. 2'nin karesinin C kuvvetini elde ederim. Bu da neye eşittir arkadaşlar? 8'e, yani 2'nin küpüne eşittir. 2 ile C'yi çarparsanız buradan ne elde ediyorsunuz? 2 üzeri 2C ifadesinin 2'nin küpüne eşit olduğunu elde ediyorsunuz. Bakın yine aynı. Tabanlar aynıysa üstler aynı olmalı. Demek ki 2C ifadesi neye eşittir? 3'e eşittir. Her iki tarafı 2'ye böldüğünüz zaman C sayısının 3 bölü 2 olduğunu bulursunuz. AB çarpımının 2 olduğunu bulmuştunuz. C'nin de 3 bölü 2 olduğunu buldunuz. Çarparsanız 2'ler sadeleşti. Geriye 3 kaldı. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Evet arkadaşlar, 2006 yılında sorulan bu soruda gayet basit bir soru. Yani üslü sayılar konusunu azıcık bilen bir öğrencinin çok rahat bir şekilde yapabilmesi gereken bir soru. Şimdi üst tarafta ne görüyorum? 3 üzeri 20 eksi 3 üzeri 10 görüyorum. Üstü küçük olan 3 üzeri 10 olduğuna göre burayı 3 üzeri 10 ortak çarpan parantezinde yazıyorum. 3 üzeri 10 çarpı, bakın 20'nin 10'u gitti. Ne kaldı? 10 kaldı. 3 üzeri 10. 3 üzeri 10'u zaten kullandım. Burada ne kaldı? 1 kaldı. O halde eksi 1 bölü.
Aşağıdaki ifadeyi aynen yazalım. 3 üzeri 5 artı 1 çarpı 3 üzeri 5 eksi 1. Evet, burada görmüş olmanız lazım. Bakın şu üzerine kırmızıyla çizmiş olduğum ifadede ne var arkadaşlar? 2 kare farkı var. Bu ifadeyi ben şöyle yazabilirim. Bakın şurada göstereyim. 3 üzeri 5'in karesi eksi 1'in karesi olarak yazabilirim. O halde bu ifadeyi 2 kare farkının açılımı şeklinde yazarsak 3 üzeri 10 çarpı 3 üzeri 5 artı 1 çarpı 3 üzeri 5 artı 1 elde ederim. Aşağı tarafta zaten bakın ne var? Bunun aynısı var. Evet, aynıları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunlar birbirini götürdüğü zaman sorumun doğru cevabı 3 üzeri 10 olarak gelir. O da D şıkkında. Cevap D şıkkı. Evet, eşitsizliğini sağlayan en küçük m tam sayısı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar ben 1 bölü 16 sayısının 1 bölü 16 sayısının ne olduğunu biliyorum. 4 üzeri eksi 2 olduğunu biliyorum. O halde burada 1 bölü 16 gördüğümüz yere 4 üzeri eksi 2 yazalım. Şurada yapalım. 4 üzeri 2m eksi 1 ifadesi büyükmüş. Neyden? 4'ün eksi 2. kuvvetinin m artı 7. kuvvetinden. Arkadaşlar biz üstün üstü gördüğümüz zaman ne yapabiliriz? Bunları çarpabiliriz. Çarparak yazalım. 4 üzeri 2m eksi 1 ifadesi büyüktür. 4 üzeri eksi 2m eksi 14 ifadesinden. Şimdi arkadaşlar 4 sayısı birden büyük bir sayıdır. Ve siz 4 sayısını kendisiyle çarptığınız müddetçe sayı büyüyecektir. Bu tarz durumlarda ne yapıyorduk denklem çözmede? Üslü sayılardaki denklemlerde, eşitsizliklerde özür diliyorum. Üstü büyük olan daha büyük oluyordu. O halde ne olması lazım? Buradaki 2m eksi 1 sayısının eksi 2m eksi 14 sayısından büyük olması lazım. O halde arkadaşlar ne yapıyoruz? Buradaki eksi 2m'i karşıya alıyoruz. Eksi 1 de buraya yolluyoruz. Eksi 2m buraya pozitif olarak geldi. Yani 4m sayısı büyüktür. Eksi 1 karşıya pozitif olarak giderse, yani buraya artı 1 olarak gelirse burada ne oluşur? Eksi 13 oluşur. Her iki tarafı 4'e bölersem m sayısının eksi 13 bölü 4'ten büyük olması gerektiğini bulurum. 13, eksi 13 sayısını 4'e böldüğüm zaman eksi 3 virgül işte 2 gibi devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. 2 mi olur? Evet, 2 olur. Şimdi eksi 3.2 nokta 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 sayısından daha büyük en küçük tam sayı eksi 3 olacağından sorumun doğru cevabı da B şıkkı olacaktır. Evet, birden farklı A ve B pozitif gerçel sayılar için bu eşitlikler verilmiş olduğuna göre B kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar soru çok basit bir soru. Bakın buradaki ifadeyle buradaki ifadeyi alt alta çarptığınız zaman size sonuç geliyor zaten. Siz bu iki ifadeyi bir alt alta çarpın bakalım. A bölü A çarpı B ifadesiyle neyi çarpıyorum? A bölü B ifadesini çarpıyorum. A bölü B eşittir ne olmalı? A üzeri B çarpı A üzeri B çarpı A üzeri 2B olmalı.
Bakın siz bu çarpma işlemlerini yaptığınız zaman buradaki b'ler birbirini götürecektir. A ile a'yı çarparsanız ne elde edersiniz? A kare elde edersiniz. A kare ifadesi eşittir. Tabanlar aynı olduğuna göre üstleri toplayacağız. A üzeri 3b olacaktır. Arkadaşlar bu ifadede tabanlar aynı olduğuna göre üstler de aynı olmalıdır. Yani 2 ifadesi eşittir 3b. Her iki tarafı 3'e böldüğünüz zaman b sayısının ne olduğunu bulursunuz? 2 bölü 3 olduğunu bulursunuz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Evet arkadaşlar, 2009 yılında sorulan bu soruda gayet basit bir soru. 3 üzeri m sayısının 2 olduğu söylenmiş. Buna göre bu ifadenin değeri kaçtır diye soruyor. Yapacağınız tek şey bu ifadeyi parçalamak. Bakın bu ifadeyi parçaladığınız zaman 3 üzeri 2m çarpı 3 üzeri 1 şeklinde yazabilirsiniz. Şuradaki ifadeyi de nasıl yazabilirsiniz arkadaşlar? Eşittir 3 üzeri m'nin karesi şeklinde yazabilirsiniz. Çarpı 3. 3 üzeri m'nin ben zaten ne olduğunu biliyorum? 2 olduğunu biliyorum. O halde 3 üzeri m gördüğüm yere 2 yazarsam 2'nin karesi çarpı 3'ten 4 çarpı 3 gelir. Bu ifade de 12'ye eşittir. O halde sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Evet, x, y, z ve t sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere bu eşitlikler verilmiş olduğuna göre hangisi doğrudur diye soruyor. Evet arkadaşlar, bakın bu tarz sorularda şunu yapmanız lazım. Şimdi 3 üzeri x ifadesi 5 üzeri y gibi bir ifadeye eşit olduğunda siz bu denklemi çözemezsiniz. Çünkü tabanlar farklı, üstler farklı. Bir şekilde buradaki 5 üzeri y'yi veya buradaki 5 üzeri t'yi 3'ün kuvveti şeklinde yazmanız lazım. Yani şunu yaparsam olur, bakın. Buradaki ifadenin her iki tarafının da t kuvvetini alırsam. Alalım bakın. Her iki tarafında t kuvvetini alırsam ne olur? 3 üzeri xt ifadesi üssün üssünü çarptık. Neye eşit olacaktır? 5 üzeri yt ifadesine eşit olacaktır. Şimdi buradaki 5 üzeri yt ifadesini ben şöyle yazabilir miyim? 5 üzeri t'nin y kuvveti olarak yazabilir miyiz? Evet yazarız. Bakın 5 üzeri t ifadesi 3 üzeri z'ye eşit ise biz burada 5 üzeri t gördüğümüz yere 3 üzeri z yazabiliriz. 3 üzeri z yazdığım zaman bakın ne oldu? Z'nin y'ninci kuvveti oldu. Y kuvveti oldu. Üssün üssünü çarparsak bu ifade neye eşit olacaktır? 3 üzeri yz'ye eşit olacaktır. Şimdi bakın dikkatli bakın. Buradaki 3 üzeri xt ifadesi 3 üzeri yz ifadesine eşit olduğuna göre bunu maviyle yazalım. 3 üzeri xt ifadesi 3 üzeri yz ifadesine eşit oldu. Tabanlar aynı olduğuna göre üstler de aynı olmalıdır. Yani xt ifadesi eşittir yz ifadesi gelecektir. Sorumuzun doğru cevabı nerede? Doğru cevabı E şıkkında.
Evet, 2010 yılında sorulan bu soruda arkadaşlar yine çok kolay bir soru. Bakın 16 sayısıyla 8 sayısı 2'nin kuvvetleri şeklinde yazılabilir. O halde 2'nin kuvvetleri şeklinde yazalım. 2'nin 4. kuvveti 16'yı verir. Bunun 3n kuvveti eşittir. 8 de 2'nin küpüdür. 2'nin küpünün 5. kuvveti arkadaşlar. Üstün üstünü çarparsanız 4 kere 3'ten burasına gelecektir. 2 üzeri 12 n gelecektir. Bu ifade 2 üzeri 15'e eşitmiş. Ne oldu arkadaşlar bakın. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. O halde 12n ifadesi eşittir 15'e eşit olur. Her iki tarafı 12'ye bölerseniz n ifadesi eşittir 15 bölü 12. Yap sadeleştirmeyi, böl 3'e bunları. 3'e bölersen ne olur burası? 5 olur. Burası ne olur? 4 olur. O halde sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Evet, işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar gerçekten bakın YGS sorularını çözerken şunu fark ediyorum. Sorular çok basit. Burada neler ortak? 15 üzeri 13, 15 üzeri 13, 15 üzeri 13. O halde bu ifadeyi 15 üzeri 13 ortak çarpan parantezinde yazarsanız bakın bu gitti. Ne kaldı? 1 kaldı. Artı. Bu gitti. Ne kaldı? 6 kaldı. Artı. Bu gitti. Ne kaldı? 8 kaldı. Eşittir ne olacaktır? 15 üzeri 13 çarpı parantez içerisindeki ifadelerin toplamı 15 yapar. Yani 15 üzeri 1'dir. Tabanlar aynı iken çarpımda üstler toplanır. Yani bu ifade 15 üzeri 14'e eşittir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Evet, işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki sayıların hepsi 4, eksi 8 ve 2 sayıları 2'nin kuvvetleri şeklinde yazılabilir. O halde o şekilde yazalım. Yani 4'ü nasıl yazacağız? 2'nin karesinin 1 bölü 2. kuvveti artı eksi 8'i nasıl yazacağız? Eksi 2'nin küpünün 1 bölü 3. kuvveti eksi 1 bölü 2 üzeri eksi 1'i nasıl yazabilirim arkadaşlar? 1 bölü 2 olarak yazabilirim. Şimdi bakın burada üssün üssü var. 2 ile 1 bölü 2'yi çarparsam 2'ler gider. Burada da üssün üssü var. 3 ile 1 bölü 3 çarparsam ne olur? 3'ler gider. Yani buradaki ifade 2'ye eşit. Artı burada ne kaldı? Eksi 2 kaldı. Eksi 1 bölü 1 bölü 2. Zaten artı 2 eksi 2'yi götürdü. Geriye eksi 1 bölü 1 bölü 2 kaldı. Ne yapacağız arkadaşlar? Eksi 1'i aynen yazacağız. Çarpı 1 bölü 2'yi ters çevireceğiz. Yani 2 bölü 1 olacak. Bu da eşittir nedir? Eksi 2'dir. O halde sorumuzun doğru cevabı E şıkkı.
Evet arkadaşlar, 2011 yılında sorulan bu soru olay olmuştu. Yani çoğu öğrenci tarafından yapılamamıştı. Çok zor diye nitelendirilmişti. Halbuki soru çok basit. Bakın 12 üzeri a'nın 2, 6 üzeri b'nin 3 olduğu söylenmiş. Bu ifadenin değeri soruluyor. Şimdi bizden istenen ifadeye bir bakalım. Bakın bizden istenen ifadede 12 üzeri eksi a var. Öyle değil mi? Bakın burada ne var? 12 üzeri a var. O zaman benim bunu ne yapmam lazım? Eksi a'ya çevirmem lazım. 12 üzeri a ifadesi 2'ye eşit ise 12 üzeri eksi a ifadesinin ne olması lazım? 1 bölü 2 olması lazım. Yani bunu ne yaptım? Ters çevirdim. Şimdi bakın eksi a olduğu gibi yanında da 1 var. O halde bizim bu 1'i de eklememiz lazım bir şekilde. Nasıl ekleyeceğim? Bu eşitliğin her iki tarafını da neyle çarpıyorum? 12 üzeri 1 ile çarpıyorum. Burayı da aynı şekilde 12 üzeri 1 ile çarpıyorum arkadaşlar. Burası ne oldu? Üstler toplanacaktı. Tabanlar aynı olduğu için 12 üzeri 1 eksi a ifadesi eşittir. Bu 2 ile 12 sadeleşirse neye eşit olur? 6'ya eşit olur. Şimdi bana diyor ki bununla kalma diyor. Bir de bu 1 eksi a'yı 2b ile çarp. Benim bu 1 eksi a sayısını 2b ifadesiyle çarpmam için şunu yapmam lazım. Buradaki ifadenin üssünün üssünü almam lazım ki çarpayım. O halde buranın da 2b'nin kuvvetini, 2b kuvvetini alıyorum. Burayı almakla kalmıyorum. İfadenin değişmemesi için eşitliğin diğer tarafının da 2b kuvvetini alıyorum. Buranın 2b kuvvetini aldığım zaman 12 üzeri 1 eksi a çarpı 2b ifadesi eşittir. Şimdi bakın burayı dikkatli izleyin. Ben burada şunu yapabilir miyim arkadaşlar? 6 üzeri 2b ifadesini 6 üzeri b'nin karesi şeklinde yazabilir miyim? Evet yazarım. Bakın 6 üzeri b'nin de 3 olduğunu biliyorum. O halde gelip burada 6 üzeri b gördüğümüz yere 3 yazalım. Benden istenen ifade zaten buydu. Eşittir 3'ün karesi, o da eşittir 9 olur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Evet, geldik son sorumuza arkadaşlar. Bakın bu tarz sorularda söylemiştim zaten. Aynı ifadeler varsa üssü küçük olanın ortak çarpan parantezini alın. 6 üzeri eksi 2, 6 üzeri eksi 3. Hangisi daha küçük? Tabii ki 6 üzeri eksi 3 daha küçük. O halde yukarıdaki ifadeyi 6 üzeri eksi 3 ortak çarpan parantezinde yazıyorum. Şimdi öğrenci burada karıştırıyor. Diyor ki şimdi ben buraya ne yazacağım? Buraya 6 üzeri 1 yazacaksın. Niye? Burada 6 üzeri eksi 2 var. Sen bu ikisini çarptığın zaman 6 üzeri eksi 2 gelsin. Eksi 4 çarpı ne var? Zaten ben bu 6 üzeri eksi 3'ü dışarıya attım. 4 çarpı 1 var. Onu da yazmama gerek yok. Bölü. Devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar aşağı tarafa baktığım zaman da ortak olanlardan üssü küçük olanın 3 üzeri eksi 3 olduğunu görüyorum. O halde burayı da 3 üzeri eksi 3 ortak çarpan parantezinde yazıyorum. 3 üzeri eksi 3 ortak çarpan parantezinde yazdığımda buraya 3 üzeri 1 yazmalıyım ki ben bunu içeri dağıttığım zaman, çarptığım zaman yine 3 üzeri eksi 2 gelsin. Eksi ne var yanında? 2 var. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar soru bitmiştir.
Buradaki 6 üzeri eksi 3 ifadesini parçalayarak yazalım. Yani 2 üzeri eksi 3 çarpı 3 üzeri eksi 3 şeklinde yazalım. Çarpı ne var bir de? 6'dan 4 çıkarsa 2 var. Bölü burada da 3 üzeri eksi 3 çarpı 3'ten 1 çıkar 2 çıkarsa ne kalır? 1 kalır. Gördüğünüz gibi sadeleştirme geldi. 3 üzeri eksi 3'ler birbirini götürdüğü zaman bu ifadeden geriye sadece 2 üzeri eksi 3 çarpı 2 üzeri 1 kalır. Çarpma işleminde tabanlar aynı iken üstleri topluyoruz. Ne olacaktır? 2 üzeri eksi 2 olacaktır. Bu ifade de neye eşittir? 1 bölü 4'e eşittir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Arkadaşlar testimiz burada sona erdi. Gördüğünüz gibi sorular gayet basit. Özellikle benim dikkat ettiğim şeyler şunlar. Üssün üssü, yani üssün üssünü alma işleminden neredeyse her yıl soru sorulmuş. Mutlaka konu anlatım videomuzu izleyin. Üslü sayılar konusu YGS ve LYS sorularına da baktım. LYS soruları da çok basit. Çok basit soru gelen bir konu. Lütfen soru kaçırmamaya gayret gösterin. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.